Evet arkadaşlar, bugün köyümüze geldik. Değerli hemşerilerimiz. Dedik çıkalım mı okula, okulu çekelim. Hasret gideren olur. Gurbette olanlar var. Ailesinden geldik. Çekeceğiz. Okulun içini de çekeceğiz. Burada kimler büyümüş, kimler yetmiş, e, kimler yetişmiş. E, bir görelim, bir bakalım. Gel Mustafa da çekelim. Burada bir sınıf var. Artık sınıfın ismini bilmiyoruz. Hangi sınıf olduğunu. Burada bir ayrı sınıf var. Görüyorsunuz işte tahtalar da ayrı duruyor. Bu okul harbiden bir tarihi eser şu an. Gerçekten hani görenler olur, duygulananlar olur. Burada kimler varmış, kimler yokmuş. İnsanlar kuş misali yani. Bugün var, bugün yok. Biz de bunu çekelim dedik. Anı kalsın. Gel kardeşim.
Vasiyetim kardeş sana, gün gelip gün dolduğunda koyma beni buralarda, beni köyüme götürün.
Burada bir oda var. Küçük bir oda. Artık okuyanlar bilir hani. Bura hangi oda bilmiyoruz biz tabi. Şurayı da çekeyim.
Koyma olur buralarda, beni köyüme götürün.
Burada bir tane, bura bayağı bir büyük sınıf yani. Burada okuyanlar gerçekten güzel okumuş galiba. Sınıfı genişçe yani.
Anamın yanına gelsin eş dost tüm akraba, takılsınlar bir bana
Çek kardeşim. Evet arkadaşlar, yukarı köy beni niye çekmedin demesin diye bir de oraya geldik bakalım.
köyüme götür.
Maşallah güzel evleri var. Çek kardeşim şöyle. Kapıda tavukları var teyzemin, bak görüyor musun? Yukarı köy ayrı bir yer olmuş arkadaşlar. Şu evde de bir çek.
Geçti ömrüm yaban elde, ellere boyun eğmekle, hasretim doğduğum yere, beni köyüme götürün.
Biz de depoya geldik arkadaşlar. Bizi değil, güzel bir yer. Vallahi bu suyu kim yaptırdı bilmiyorum. Suyu yaptırandan Allah razı olsun. Güzelce akıyor. Çek kardeşim.
Azık hazırlardık bir telaş ile, karnımız doyardı duru aş ile. Ne hoş geçinirdik on beş baş ile, Hakka tevekkeli özümüz ne oldu?
Güz gelmeden evvel unluk tutardık. Kilime sarılıp orada yatardık. Bulguru kaynatıp peynir satardık. Çoğumuz kayıp da azımız ne oldu?
Barajın güzelliğine bak ya. Gerçekten şu an bir havası var. O havayı almanızı isterdim. Mis gibi şu an bir hava var yani köyde. Tertemiz.
Sürü gelir yamaçlarda yatardı.
Sessiz. Gerçekten huzurun olduğu bir yer yani.
Gelinler, kızlar bakraç takardı. Bakır leğenlerde kaymak tutardı. Sağmalımız ne oldu? Yozumuz ne oldu?
Köyün villası da burası olması lazım arkadaşlar. Harbi güzel yere ev yapmışlar. Mehmet amcanın evi. Gerçekten köyün en güzel yerinde.
Gün dönen de çayırları biçerdik.
Maşallah diyelim.
Kola değil tas tas katık içerdik.
Bu da köyün içi komple arkadaşlar.
Kağnılarla derelerden geçerdik. Yol aynı yol ama izimiz ne oldu? Sağlıklı, sadeydi konaklarımız. Kıpkırmızı idi yanaklarımız.
Burası da aşağı köy.
Bilmezdi boyayı dudaklarımız.
Harman yerine doğru dönüyoruz arkadaşlar.
Melül melül bakan gözümüz ne oldu?
Evet arkadaşlar. Son durağa geldik. Mezarlığa geldik. Burada bütün ölmüşlerimiz, bütün geçmişlerimiz yatıyor. Kim ne yaparsa yapsın, kim ne ederse etsin. Atlasan da zıplasan da, mal derdinde de koşsan, gerçekten hani en son geleceğimiz bura. Hani o onunla küs, bu bununla küs, şu şunla küs. Gerçekten burada ne kadar küs adam vardı ama son barışacağı yerler burası oluyor. Onun için mal yüzünden, mülk yüzünden hani küsenlere gerçekten etrafımızda çok. Hani herkes görüyor. Biz de üzülüyoruz. Biz de hani içimiz parçalanıyor. Ama gerçekten en son geleceğimiz yer burası. Yani ne yaparsak yapalım. Ha ne yapalım? Gerçekten birbirimizi gördüğümüzde ben bütün köylülerim adına konuşuyorum. Selam verelim, kucaklaşalım. Hani paylaşamayacak bir şey yok arkadaşlar. Bu paylaşamayacak bir şey aha burada işte. En son geleceğiniz bura. Hani burada tekrar helallik alınmıyor. Burada tekrar gelip de hani kalk helalleşelim diyecek bir şey yok. Herkes sağ iken bunu başarırsa, herkes sağ iken birbirini severse çok güzel olacağına inanıyorum. Hani böyle bir konuşma yaptım. Ee, gerçekten buradaki ölmüşlerimize de Fatiha'sını okuduk. Sizlerden de burada yatanlar adına Fatiha istiyorum. Allah'ım hepinizden razı olsun. Dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun.